Selam arkadaşlar, bugün sizler birlikte sizlerle birlikte Age of History oynayacağız. Hemen girdim oyuna. En son Avusturya'yı almıştık. Şöyle de gideyim alayım. Orada. Hocam iyisi. Sorun. Orada ne oluyor? Tamam. Bu kadar yeterli bence. Şöyle, şöyle aldım, aldım. Tamam. Evet. Şimdi bir savaşa çıkalım. Şöyle savaşa çıkmışız zaten. Böyle bir en son işte çok gelişmesi bazı şerefsizlik yapmıştık. Evet. Öyle bir şey yaptık işte. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. Ha, o zaman ben bunu bir on sekiz yapayım. Şunu bir on sekiz yapıp geliyorum. Ha, hem de, hemen de yaptım. Oldu dört. Bir tane su ve şunu da atalım. Şimdi bina mıydı? bin, iki bin, iki bin. iki bin yeter. iki bin seksen altı. Ee, iki bin doksan iki. iki bin. iki bin yetmiş dört. Evet. iki bin iki yüz yirmi. iki bin. iki bin iki yüz. Ha, yetmedi. Şöyle de ordu basalım. Tamam. Her yerde iki bin var. Her yerde. Şimdi her yerde değil de bazı bölgelerde iki bin. Sırf düşmanlarda korunmak için. Şimdi dünyada haberimiz var gibi Aragon işte. Ben birazcık şimdi araştırma basacağım. Bas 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 bas. Heh, tamam. Şimdi beş oldu. O zaman ben bir vergiye basıyorum. Artık on bir bin falan yani.
Bruno, okey. Galiba bir şey yapacak kalmadı. Bekleyeceğiz. Bir olay olana kadar. Yöntemi. He, neyse be. Neyse hastane açacağız. Hastane açamıyoruz bu arada. Şöyle bas abi. Bas. Böyle asıma. Full asıma git. Bir ol olay olana kadar sizle birazcık görüşürüz diyor. Hadi. Hadi bekliyorum sizi. Ben ne diyorum ya, neyse. Evet arkadaşlar. Galiba e, bu devlet bize savaş Aragon ya da savaş atacaktı. Ben en iyisi ilişkili geliştir. Mesela ilişkiyi geliştirmeyiz. İyi olur mu? Yani o da ne olur mu abi, bas abi bas. Sıkıntı sıkıntı. Ne, ne oluyor? Tamam, bunu yap. Ha gitti bas. Nereye gitti? Cehennemin dibine. Birazcık orada bas. Şimdi ne yapalım? Hiç bilmiyorum ya da ne yapsak ki? Dur. Aklıma şey geldi. Daha iyi gelişebilmek için. Ya bu değil. Pardon. Bu değil. Hmm. Kabul edilebilir vergi, demokrasi, o kötü göçebe değil. Şehir devleti olma, cumhuriyet. Vergi geliyor çok az oluyor. Abi faşizme girdim. Faşizm. Nazi. Neyse. Şöyle. Gene bir şey olmayacak galiba. Ben ikinci sıradım da Aragon yüz elli üç. Denge. Ordu bakımı, dünya nüfusu, nüfus, ekonomi. Ha? Abi biz bunu yenemeyiz ki. İmana gideceğiz galiba. Böyle iş mi olur? İmana doğru. Yaşlı ya ya. Şöyle bunları da yapayım. Artık her yerde bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle de orada geliştireyim. Şöyle. Şurada kötü. Dur, çok fazla lan. Belki çok fazla. Şöyle hocam. iki bin mi? üç bin. üç bin gitsin.
Şöyle de gelsin. Tamam. Artık birazcık hazır. Şunu da şöyle yapayım. Şimdi besleyeyim. Tamam. Yapacağız işte bir şeyler. Ama saldırsak mı acaba lan? Saldıralım mı? Saldırsak mı bilmiyorum. Saldırsak saldırmayalım. Saldırsak mı? Bak bakayım. yirmi iki bin üç bin. Bunlar biz yerine getir. Bak yirmi iki bin artı on dokuz bin S. Kasada bekleyin. Ee, kırk bir bin. Bizimki dört. Bak dört, sekiz, on iki, on dört, sekiz, sekiz. Bak dur saniye. E şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere e, kasada dokuz kere dört. Kasada matematik zayıfladı. Arkadaşlar olmuyor. Yine otuz otuz altı bin gibi bir şey oluyor. Hatta otuz altı, hatta hatta su iki yüz milyarı saydım. kırk bin olmuyor. Olmuyor. O yüzden beş bin yapacağım. Tamam. Şöyle. Tamam, tam yetti. seksen öyle. Şimdi şunları da yapayım. Evet. bin. Okey. sekiz yüz otuz dokuz yüz. Tamam, şimdi beş kere dokuz kırk beş bin. Ama bunlar da var. Yandık. Gene yanıyoruz. Biz ne yapacağız ya? yirmi bin olmuş. kırk iki bin. Bizim kırk beş bin. Ama bunlar var. Sallayalım mı lan? Sallayalım hadi. Çok güzel bir çok güzel bir yemek olan boku yiyeceğiz. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Bekle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veledâllin. Amin. Bim. Duamızı ettik, sallıyoruz. Şöyle sallayayım. Şimdi buradan set K.
Abi şimdi siz şöyle şöyle gidin. Bakalım çıkmadı, okey. Hepsi bir yana saldırdı ama biz birazcık ilerledik. Şimdi siz tümünüzü gidin. Sen arkadan git. Sen şuradan git. Ayarlıyoruz. Şimdi sen şöyle, sen şöyle, sen. Sen söyle, sen söyle. on bin, on bini gördük. Okey. on bini gördük. Şimdi hocam sen söyle, sen söyle saldır. Tamam mı? Sen böyle, bu öyle olmaz da. Sen şöyle geç. Sen öyle geç. Ben böyle böyle salladık, salladık. Peki alamadık. Alamadık, çok kötü. Ama bir dahakinde alırız. Lan oraya nereye gidiyorsun? Böyle git. Dağıldık bildiğin, dağıldık. Çok kötü dağıldık. Ama çok daha toprak aldık mı? Aldık. Şimdi şöyle ordulara basıyorum ya da şöyle başkentten aldım git. Ha? Abi çok kötü dağıldık ya. Abim sen söyle. Ben sen böyle. Şimdi sen, sen şöyle git. Burada bu adam gelmiş. Kurtarırız. Sen ne yapıyorsun? Tamam, biz buraya saldırmadık mı abi? Adam geliyor. Buradan git. Buradan gitmeyecektin ya. Şöyle saldı. İyi toprak aldık ya. İyi bir şey mi yaptık acaba? Ama yok oluyor şimdi abi. Almaya başladılar. Almaya başladılar. Abim koruma. Şöyle azıcık azıcık koruma yapalım. Oo gitti. Çok kötü. Şöyle al abim. on üç, on altı bin mi? Abim sen ne diyor abi? Ben Suriye olmak bir yanda bim bim. Abi ben olmak bir yanda Suriye Suriye. on altı bin ne diyor? Abi anlaşma yapsak olmaz ki. Olmaz ki. Oğlum ben niye böyle bir şey yaptım ya? Ben mal mıyım ya? Ben on altı bin ama yetecek mi bakalım? Bir yetecek mi? Yetmez. Bir, bir dört bin, bir şuradan geliyor, bir buradan geliyor. Çok zor abim ya. Çok zor. Abim koy abi. Abim koyacak yer mi kaldı? Bu ne? Eyaletin kanı. Yani, ne yapayım?
Hocam barış anlaşması mı düzenlesek, ne yapsak ya? Adam yedi binle geliyor, adama bak. Adama bak. Eğer iyi bok iyi, iyi bir bok gelir. Eğer. Ah, toprağımız gitti. Aa, tamam. Azaldı. Ordusu azalmış. Sen de şöyle bir git. Sen şöyle bir daha. Ona mı dedim ya? Tamam. Hallediyoruz. Almadı lan. Alamadık. Bekle. Böyle kurtarız gibi kurtarıyor. O sırada kurtarızdaki adamın yüz binlikle gelişi. Sallayamıyoruz bile. Su hakkımız bitti. Göstermiyor. Su. Su hakkımız bitti. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Oo, iyi. İyi hocam. İyi. İyi mi ki? İyi mi acaba? Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Ben niye böyle bir bok yedim? Ben niye böyle bir bok yedim? Hı? İyi gidemiyoruz bile. Ben niye böyle bir bok? Ah, ah be sen ah. Al abi. Abo abo adam üç binli daldı falan, niye oldu? Abi şu aladan, şu aladan al abi. Sallayamıyorum. Sallama gücüm. Eksi ikideyiz lan. Tamam. Halledemiyoruz. Adam patı patı geliyor. Patı patı. Oğlum ben ayrılsam mı lan? Abi senle bir anlaşma yapsak. Yapamıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Alsam mı? Abi ben şöyle bir anlaşma istedim. Olmadı abi. Abi biz boku yedik. Abi geriden geriden şey yap. Halledeceğiz, halledeceğiz. Halledeceğiz. Sakin olun, sakin. Biz isyan çıkarsa biz yanık. Abi savunma. Savunmaya geçiyoruz. Lan başkan gidiyor.
Heh, şimdi ne bok yiyeceksin? Beş mi beş mi? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Pardon abi. Pardon abi, senden çok özür dilerim. Böyle aldık ya bence. Alamadım. Bekle. Şimdi sağlığı boz pozisyonu. Sağlığı pozisyonu. Okey, sen sudan gel. Sen sudan gel. Hmm, bekle, halledip geliyorum arkadaş. Arkadaşlar, bu adam bizi yiyordu bildiğin, tamam mı? Ben şöyle bir anlaşma yaptım gördüğünüz gibi. Adamla kabul etti bir, birkaç toprağa. Oğlum ölüyor oğlum. Ben şimdi de sen çıktın orçunla. Ya ne var ya, ne var bak. Dur ben en iyisi en iyisi ben bir şey yapayım ya. Anamı anamı ağlattılar. Öyle isim oldu ne? Mutluluk. Onayla, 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 onayla. Hepsinde mutlu olur. Yeni ağaç çıktı. Yok ya, böyle olmayacak bu iş. Sen öl bir. Bak yine çıkacak. Aysa onun birisi bittiğinde bir diye geliyor. Anamı ağlattılar ya. Anamı anamı. Bildiğiniz ana. Neyse. Böylelikle de bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. Yani adam toprak kazandı ya. Yani ben bunda bu arada ben bir tüm bütün topraktan da on binle gelmem gerek. Yani böyle böyle yapmak zorunda. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da işte böyle yap şöyle yap diye. Neyse hadi bay bay.